Evin kirasını da Pelin için harcadığımı öğrenirlerse yıkılırlar vallahi doktor abi.
Mahpustan bir arkadaşım inşaatta şantiye şefi olarak çalışıyor Sıraç. Eğer istiyorsan konuşayım. Çift var diye çalışıyorlar. Gece gidersin. Ama iş ağır ha.
Ya sen bir konuş doktor yine. Tamam.
Tamam, olur. Konuşayım ben.
Eşekliğimin cezasını bir hafta it gibi çalışarak ödeyeyim de aklım başıma gelsin. Alo. Kerem. Ne istiyorsun lan? Nasıl? Tamam. İmre oradan Nazım'ın kahvesini sor. Herkes gösterir. Akşam gel.
Keyfimiz yerinde mi? İyi.
Alo, Mina. Bekir ben. Çok şükür iyiyiz. Ya nerelerdesin sen? Okula da baktım, yoktun. Merak ettim. Hasta mı oldun? Çok geçmiş olsun Mina. Var mı bir ihtiyacın? Geleyim neredeysen. Hem seni de göresim geldi.
Ben de seni görmek isterdim Bekir ama çok sevdiğim bir arkadaşıma söz verdim. Onunla buluşacağım şimdi. Hı hı. Oradan da okula gideceğim. Geç saatlere kadar provam var bugün.
İyi, kolay gelsin sana o zaman. Mina, tekrar geçmiş olsun. Sonra görüşürüz o zaman, olur? Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam evlat.
Şimdi bu araba başına kaç lira veriyorsun?
Gel bakalım gel.
Zeliha, kızım nereye?
Kahveye baba. Nazım amcanın kızı aradı, onunla buluşacağım.
Sen ne işin var kız başına kahvede?
İsmail.
Oraya kızlar da gidiyor baba. Hem Sıraç abam da orada. İçin rahat edecekse Malik de benimle beraber gelsin.
Ha, iyi. Malik, oğlum, hadi.
Siz nereye?
Biz dedenle geçici olarak bir iş bakacağız ha.
Ey. Kolay gelsin.
Sağ ol. Baba, ne olacak bu kızın durumu? Altın dağlardan hala haber yok.
Müşkülleri vardır oğlum. Münasip zamanda haber ederler. Hadi biz işimize bakalım.
Hey. Bekir nereye kayboldu gene?
Selamünaleyküm Atilla amca, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Var mı gazetede önemli bir haber?
Var ya, şerefsizin bir 11 yaşında küçük bir kızı imam nikahıyla almış, bir de hamile bırakmış. Ne olacak bu çocukların hali? Kimse bir şey yapmayacak.
Doğuda normal işte bunlar.
Ne doğusu ulan? Batının en ucunda oluyor bu. Ne doğusu?
Amca, işe alacak başka adam kalmadı mı? Ne işi var bunun burada?
Tövbe estağfurullah. Aslan gibi çalışıyor çocuk. İstersen onu işten kovayım ha. Yerine sen başla Hakan Bey.
Yok amca, sağ ol. Kürşat yok muydu?
Kürşat Efendi'nin çok önemli işleri var. Henüz teşrif buyurmadılar.
İyi, size hayırlı işler o zaman. Biz bir Kürşat'a bakalım.